Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir konu hakkında konuşmak istiyorum. Aslında bu konu hakkında biraz tartışmak istiyorum. Çünkü kafamda net bir şey yok. Söyleyebileceğim net bir şey yok. Ben sadece düşündüklerimi söylemek istiyorum. Çünkü en başından da dediğim gibi ben bu kanalı birazcık da kendime iyi gelmesi için açtım. Düşüncelerimi aktarabilmek için, insanların fikirlerini merak ettiğim için ve neyin yanlış, neyin doğru olduğunu kendi düşüncelerim açısından bunları paylaşmak için açtım. Bugün konuşmak istediğim konu bazı şeylerin olmaması. Ne kadar uğraşırsak uğraşalım olmaması. Elimizden geldiğince çabalamamıza rağmen olmaması veya olduğunu düşündüğümüzde aha bak şimdi oluyor deyip tepetaklak dönmesi. Bazen önümüzdeki şeye o kadar fazla odaklanırız ki çok yaklaşırız. Yani şöyle bir örnek vereceğim. Bir kitabın sayfasına ne kadar çok yaklaşırsanız o sayfa bulanıklaşmaya başlar ve okuyamazsınız. Kelimeleri seçemezsiniz çünkü gözünüz onu algılayabilecek bir kabiliyette değildir. Yani bunun üstündeki yazıları ben ne kadar yaklaştırırsam kendime o kadar göremem. Ama siz böyle bunu birazcık kendinizden uzaklaştırdığınız zaman, umarım telif yemem. Siz bunu birazcık daha kendinizden uzaklaştırdığınız zaman bir şeyleri daha net görebilmeye ve etrafındakileri de okuyabilmeye başlarsınız. Bazen budur. Yani siz bazı şeylere hep böyle baktığınız için aslında o şey gerçekleşmiyor, olmuyor. Siz her şeyi sağlıyorsunuz ama çok odak noktanızı yapıp çok yakınlaşıyorsunuz ona. Hiç dışarıdan bakamıyorsunuz. Yani bu benim için de geçerli bu arada. Çok biliyormuş gibi konuşmak istemiyorum. Yani bunu her insanoğlu yapıyor. Sonuçta hepimiz insanız. Bizi biz yapan şeyler hatalarımız, doğrularımız, yanlışlarımız, her şeyimiz. Sadece kendimce bir tavsiye, ben bunu böyle öğrendim veya böyle tecrübe ettim ve bunu konuşuyorum. Bazen bazı şeyleri gözümüzün önünden böyle biraz daha uzaklaştırıp bir kenara koyup dışarıdan bir gözle bakabilmeliyiz ki bu kendimiz için de böyle. Yani kendimize de o üçüncü gözle dışarıdan bakabilmeliyiz bence. Ki öz eleştiriyi daha rahat yapabilelim. Neyin yanlış olduğunu insanlar bize daha söylemeden fark edebilelim. Bu benim düşüncem. Bazen gerçekten olması gerekmediği için oluyor. Yani veya gerçekten istemiyorsunuz. Şöyle ikisini birleştireyim.
Bazen gerçekten bir şeyi isteyerek yapmıyoruz. Yani sadece olmasını istiyoruz ama içten içe onu istemiyoruz. Bence bunu ayırt edebilmemiz gerekiyor. Çünkü bu böyle olmaz. Yani ben bunu almak istiyorum ama neden? Gerçekten istiyor muyum? Yoksa sadece hoşuma mı gidiyor? Bunun bende olmasını mı istiyorum sadece? Bunun bana bir katkısı olacak mı bilmiyorum ama ben bunu sadece arzuluyorum. Bu yanlış bir düşünce. Bu olmamalı. Bu sizin ilişkileriniz, insanlar arasındaki muhabbetiniz için de geçerli. Siz bir insanı gerçekten karakteri için mi istiyorsunuz? Ya da sadece ona sahip mi olmak istiyorsunuz? O sadece benim olsun çünkü çok güzel. O sadece benim olacak. Ve sizin olmasını istediğiniz tek konu onun güzelliği, onun yakışıklılığı, onun çekiciliği, onun bilgisi, onun statüsü, onun gözleri, onun saçları. Sadece bir şeyden hoşlandığınız için mi onu istiyorsunuz? Yoksa gerçekten size iyi geleceğini istediğiniz veya bildiğinizden dolayı mı buna bu kadar takıntılısınız? Bunu içinizde çözümleyin. Çünkü siz ne kadar isteseniz de içinize bir cevap vermediğiniz sürece, bu cevabı tatmin edecek, bu soruyu tatmin edecek bir cevap vermediğiniz sürece bence zihninizin, beyninizin ve vücudunuzun bu kadar da olması için çabalayacağını düşünmüyorum. Sadece boşta kalacak şeyler bunlar. Yani basit zevklerimizi eğlendirmek yerine, tatmin etmek yerine birazcık daha mantıklı zevkler veya mantıklı cevaplar verebiliriz bence beynimize, isteklerimize. Bence bu şekilde zaten o şey, eğer gerçekten sizin için doğruysa sizin olacaktır zaten. Ki beni yanlış anlamayın, hiçbir insana sahip olamazsınız. Bazı insanlar sahip olmak açısından düşünüyor. O benim, ben onunum falan ama öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Siz birbirinize de ait değilsiniz aslında ama bazen isteriz. Olmaz. Ve bazen de bırakmak gerekir. Olmuyorsa zorlamamak gerekir. Sonuna kadar gitmemek gerekir. Çünkü dediğim gibi gerçekten doğru değildir. Sizin için doğru değildir. Yapacağınız iş olursa mesela zorluyorsunuz. Demek ki doğru değil. Hani doğru bir şeylerin içerisinde giden yanlış kurdum cümleyi, pardon. Yanlış gidiyorsa eğer, yani siz uğraşıyorsanız Ama o yine de doğruysa, çok olacak gibi gözükmüyorsa ama yine de doğruysa size içeriden sinyaller gelir, tamam mı? Hani o doğrunun bir bağları oluşmaya başlar. Yanlış da olsa bir his, içgüdü. Dersiniz ki tamam olmuyor ama olacak. Bunu biliyorum, ben buna inanıyorum. Ve bunu düşündürtecek şeyler oluyor. Hani olmamasına rağmen oluyor. Yanlış gitmesine rağmen oluyor. Hani böyle ufak şeyler olur ya, yakalarsınız ya. Bakın ben bundan bahsetmiyorum. Bazı şeyler vardır, boşa kürek çekeriz. Ben bunlardan bahsediyorum. Ne kadar zorlarsak zorlayalım boşa kürek çekeriz. Çünkü ne sinyal vardır, ne o bağ vardır, ne içgüdüsel bir evet olacak vardır ama sadece deneriz. Bundan uzak durun. Ama gerçekten içgüdüsel olarak kalbinizden bir ses diyorsa ki evet bu olacak ya, ben sonuna kadar zorlayacağım çünkü ben bunu istiyorum. Ve olmaması için bir gerekçe yok. Şu var, bu var, şu var, önümde bu var, önümde bu engel var, bu engel yok. Hani katı bir engel yok önünde. O zaman sonuna kadar zorla. Ama dediğim gibi içinizde o kırıntı oluşmadığı sürece, o his oluşmadığı sürece onun peşini bırakın. Ondan size ne hayır gelir, ne bir şey gelir yani. Sadece elde etmek istiyorsunuz o işi, o arabayı, o evi, o başka bir şeyi, her şeyi. Tabii ben birazcık daha insanlar üzerinden konuşuyorum. Kadın erkek üzerinden konuşuyorum. Belki öyle hissettiriyorum ama. Yani zorlamayın. Gerçekten istemiyorsun. Gerçekten istesen bir şeyler doğru gider ya. O yanlışın içerisinde ufak şeyler doğru gider en azından. Bu çok aslında dallanabilecek bir konu. Çünkü hani asla pes etme, işte hayallerinin peşinden koş değil benim mevzum. Benim mevzum birazcık da çabanın komple sizde olması. Bazen hayat size hiçbir şey vermiyor. Siz sadece çabalıyorsunuz. İşte bunun sebebi ve nedeni. Bunun hakkında ne yapabilirim konuşmaya çalıştım. Kendi düşüncelerimi söyledim. Ama son olarak bir tavsiye. Tabii ne kadar ne haddime bilmiyorum. Şöyle ki eğer gerçekten inanıyorsanız, diyorsanız ki evet şu anlık bazı şeyler düzgün gitmiyor. Bazı şeyler doğru gitmiyor. Ama olacak ya. Ben inanıyorum bunun olması gerekiyor. Bu benim. Bu benim olmalı. Biz beraber olmalıyız. O iş benim olmalı mesela hani. Bazen olur ya hani hissedersiniz bunu. Bu bir histir. Eğer böyleyse sakın bırakmayın. Ne olursa olsun bırakmayın. Eğer size zarar vermiyorsa, sizi fiziksel olarak etkilemiyorsa, sizi psikolojik olarak etkilemiyorsa, sizi harap etmiyorsa zorlayın. Benim bahsettiğim durum bunun karanlık tarafı.
Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Daha da uzatabilirim bunu fakat çok uzun bir videoda çekmek istemiyorum. O yüzden şimdilik bu kadar. Bakalım bir sonraki videoda aklıma ne takılacak, ne konuşmak isteyeceğim bilmiyorum. O yüzden buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim.